Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Elif'in ütüsünü göstermek istiyorum size. Elif'in ütüsünü evimize gelen bazı yaramaz arkadaşlar böyle kırmış. Elif, çok mu üzgünsün? Çok üzgün Elif. Peki şimdi ne yapacağız? Elif nereye götürsek bunu?
Tamirci bularsa götürdü.
Bir tamirci bulmamız gerekiyor. Bizim Yusuf ustamız var.
Evet olur.
Yusuf Usta, bunu tamir eder misin ütümüzü?
Gidelim de. Kem. Aç.
Bak bu ütü kırılmış Yusuf Usta.
Kırmızı.
Bir de bu var. Baksana paramparça olmuş.
Aç.
Evet, sen bunları bize tamir et, olur mu?
Tamam.
Yusuf Usta, hadi sana güveniyoruz. Tamir et bunları.
Ne yaptım?
Ütüyü mü yaptın? Oldu mu? Bakayım. Arkadaşlar, bakar mısınız? Ütü olmuş. Elif çok sevinecek. Yusuf'a kocaman bir alkış.
Bunu boyattım.
Onu da, hadi onu da yap anne. Hadi bakalım şimdi tekrardan. Ama bizim bu ütümüzün altı olmamış. Baksana. Paramparça. Bu paramparça ya. Yapabilir misin Yusuf?
Yapayım.
Yapabilirsin. Oldu mu?
Aldım.
Tamam.
Aldı. Aldı. Aldı.
Arkadaşlar ütümüz oldu. Evet, Yusuf yaptı. Yusuf çok teşekkür ederiz. Harika oldu.
Karnım gitmiyor.
Yepyeni. Ha, sen kamyonu yapıyorsun şimdi. Tamam. Peki biz ne kadar vereceğiz bu ütü için? Kaç lira borcumuz var sana? Yusuf, kaç lira borcumuz var?
Bunu zaten de.
Evet, onun için. Kaç lira borcumuz var? 3 lira mı?
Öte.
3 lira, tamam. Al bakalım 3 liranı, aç elini. Aç elini. Pişt. Teşekkür ederiz. Güle güle Yusuf. Güle güle.
Çok sevindim.
Elif bakar mısın? Yusuf senin ütünü tamir etti. Bak anneciğim.
Eskisinden de daha güzel olmuş.
Eskisinden daha güzel değil mi?
Hem de pembe
Hem de pembe. Evet, Yusuf burada çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Elif de burada ütü masasıyla ütü yapacak şimdi. Bakalım. Acaba ütümüz olmuş mu? Evet, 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 evet. Evet. Elif'ciğim şu kapıyı böyle açalım.
Oldu mu?
Sen bir yap bakalım, biz bir görelim. Olmuş mu anneciğim? Aman eline dikkat et, eline dikkat et, yanmasın.
Güle güle arkadaşlar.